Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Die Welt'ten Türk kamikaze İHA'ları analizi giderek savaş meydanlarına hakim oluyor. Değerli izleyenler, Türk İHA'larının savaşların seyrini değiştirdiğini analiz eden uluslararası basın, Türkiye'nin kamikaze İHA'larına da yer vermeye başladı. Alman medyası bu İHA'lar için savaş meydanlarına giderek daha da hakim oluyor dedi. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayindeki atılımları dünyada da büyük ilgi görüyor. Yerli ve milli olarak geliştirilen Türk SİHA'larının sahada gösterdiği başarılar sonrası çok sayıda ülke bu askeri araçlara sahip olmak için sıraya girdi. Dünya basını da Türkiye'nin bu alandaki adımlarını haberleştirmeye devam ediyor. Son olarak Alman Die Welt medya organı, Türk sürü İHA'larını inceleyerek bu sistemlerin sınır dışı operasyonlarda kullanıldığına dikkat çekti. Türkiye'nin Kerkez projesi kapsamında geliştirdiği Kargu, Alpagu ve Togan gibi kamikaze İHA'ların çalışma prensiplerinin anlatıldığı videoda, yapay zekaya sahip bu makineler savaş meydanlarına giderek daha da hakim oluyor denildi. Türkiye'nin terör örgütü YPG-PKK'ya düzenlediği son hava operasyonu, Kış Kartalı'na da değinilen haberde örgüte vurulan darbeye dikkat çekildi. Haberde ayrıca Türk SİHA'larının Libya'daki harekatları sebebiyle Rus hava savunma sistemlerinin geri çekilmek zorunda kaldığı belirtildi.